Videomuzu lokumla başlatayım. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Ya sevdim sevdim dedim ki sonra teyzeleri görsün. Gelmiş ablasının yanına yatmış. Kuyruğunu kurtaralım ha. Caner'in yanında yatıyormuş aslında. Caner, Caner ablasına fotoğraf atmış beraber uyuyoruz diye. Sonra buraya gelmiş işte benim güzel kızım sarıcadım. Çok tatlıyım, çok çok teyzelerim sizin evinizde yoksa benim gibi tatlı, kendi güzel, huyu ee, çok güzel olmayan bir kız alın evinize diyebilir belki lokum size. Şu an sinirli bakıyor. Anneciğim, aşkım bebeğim. Güzel bir gün geçirelim inşallah. Çok güzel bir gün olsun. Ben kalktım. Evde Ali Bey yok. Ali Bey işe gitmiş. İş olmadığı halde işleri yetiştiremediği için evrak yapmaya gitmiş arkadaşlar. O kadar çok bunalıyor ki. Çok bunalıyor kızımın babası. Çok bunalıyor. Onlara mama almak için çok çalışıyor. Çok çalışıyor babamız değil mi kızım? Hı? Annesi yesin. O zaman yeni gün başlasın güzel arkadaşlarım. Heh, kızlarım uyusun burada. Cansucuğum da yatıyor. Lokum da Cansu'nun ayak ucunda yatıyor. Biz de kalkalım. Şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Belki babamız da gelir. Hep beraber kahvaltı yaparız. Papatyam benim. Caner'cim kalkmış. Ee, sadece o uyanık işte. Ali işte. Akşamdan da mutfağım o kadar dağınık ki arkadaşlar. Mutfağı toparlamam lazım. Şimdi hemen hızlıca bulaşık makinemi falan bir ayarlamam lazım. Kirlileri falan bir halletmem lazım. Eve de geç geldik. Neyse ki yol çalışması bitti arkadaşlar. Sabahleyin uyandığımızda bayağı bir böyle gürültülüydü yine. Güne gürültülü başlamıştık. Ne yalan söyleyeyim, ben uyandığım halde birazcık daha uyumak, dinlenmek istedim. Çünkü akşam geç geldik. E, dün de yorulmuşum. Yatak odasında bayağı bir iş yaptım aslına bakarsanız. O zaman hemen bir taraftan kahvaltımı hazırlayayım. Bir taraftan da mutfağımı toplayayım.
Yumurtalı ekmeklerimi pişirdim. Hemen hızlıca kuymak yapacağım. Şöyle güzel de bir kuymak yapalım istedim. Malzemelerimi getirdim böyle. Tereyağımı aldım. Var var. Şöyle. <laughs> Ali mısır unu var mı diyor. Ablam mısır unu istemişti. Onu almıştık. E, Sunay'a da almak istiyordum. Sonradan unuttuk onu. Evde olanı Sunay'a götürdüm. Şöyle bir beş kilo kadar falan mısır unu götürdüm İstanbul'a arkadaşlar. O yüzden Ali soruyor şimdi evde un var mı diye. Evde olanı kullanıyorum şimdi bu şekilde. Neyse, e, unumuzu da ekledim. Güzel bir şekilde kavuralım. Sonrasında ne yapacağız? Kaşarımızı ekleyeceğiz. Suyumuzu ekleyeceğiz. Spatulamı da buldum. Şöyle. Cansucuğum da masamızı açıyor. Malzemelerimizi taşıyor, kahvaltılıklarımızı. Çayımız demlendi. Birazdan kahvaltı sofrasına otururuz. Şöyle güzelce bir kavurayım. İstanbul'da fırın e, mısırı, yani fırınlanmış mısır unu bulamamış ablam. Ondan istemişti. Getirebilirsen bacım ondan getir demişti. Sağ olsun Ali de aldı öyle. Götürdük. Şimdi güzelce bir kavur, kavurayım ben e, mısır unlarımızı. Çok fazla yapmayacağım çünkü yumurtalı ekmek falan da olduğu için şey oluyor. E, bitiremiyoruz gibi oluyor fazla seçenek olduğunda. Arkadaşlarım kahvaltı sonrası hemen şöyle bir düzen işine geçtim. E, balkondaki sehpamızı böyle çıkardım.
Arka balkona götürdüğüm şu kitaplığımı da çiçekliğimi de buraya getirdim arkadaşlar. Caner'le beraber getirdik daha doğrusu. Şöyle şu teklilerin arkasına alacağım onu arkadaşlar. Çünkü çiçeklerimi buraya almak istiyorum. Yani gerçekten e, çiçeklerimi görmek istiyorum. <laughs> Oraya raf falan almadım, alamadım daha. E, onu ayarlayamadım, karar veremedim daha doğrusu. Nasıl bir e, dizayn yapacağıma. O yüzden dedim şu çiçekliğimi şuraya getirelim, bırakalım. Çiçeklerimi de üstüne getireyim. E, orada yine ışık alacaklar muhtemelen, hani biraz daha rahat edecekler. E, getireceğiz yani. Şimdi Caner'le burayı bir düzenleyeceğiz. Sehpamızı ortadan çıkardık. Şimdi şu teklileri çekecek. Arkada fasulye turşum ve e, salatalık turşum var. Şöyle. Onları da hemen arka balkona götüreceğim. Şurada da fasulye turşum var. Ayarlayalım bakalım şuraları. Koy böyle koy çocuğum. Şöyle sehpamızı Caner'cim getirdi ve çiçeklerimiz orada bu şekilde oldu arkadaşlar. Oldu. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Oldu mu, olmadı mı? Ne düşünüyorsunuz? Bir bakın bakalım. Ya burada gözümün önünde olsunlar. Şimdi oraya çamaşır asma işi de yok arkadaşlar. Kurutma makinesi de aldık. Yani hani susuzlar mı? Su, suları var mı? Yok mu? Göremiyorum. Üzülüyorum da böyle. Böyle gözümün önünde dursun çiçeklerim istedim. Çok böyle ışık alamayacaklar gibi görünüyor ama e, yine de idare edecekler artık hani arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum böyle. Bu şekilde ayarladık bakalım. Tam böyle cam balkonun açılmasına da, e, kapağın açılmasına da tam böyle ayarlı oldu. Böyle işte. Balkonun düzenini e, sağladık sayılır. Çiçekleri de taşıdık, yerleştirdik. Son halini de size gösterdim. Sonrasında da işte birazcık ortalıkta dolandım. E, artık mutfağa giriyorum ama o kadar üzgün bir şekilde giriyorum ve o kadar üzgün bir şekilde yapacağım ki yapmış olduğum şeyi. Kek yapacağım arkadaşlar. Ee, daha hani gitmeden böyle şey başladı benim. Arzuyla falan konuştuk telefonda işte. Karşınızda da ağlamayı hiç istemiyorum. Gerçekten en son istediğim şey karşınızda ağlamak ama hayat, hayatın içinde çok büyük acılar var biliyorsunuz. O en büyük acılardan bir tanesi de, hatta en büyük acı bir tanesi değil, e, ölüm. Biz Saliha için Cengiz abilere gideceğiz. Bu akşam başsağlığına gideceğiz Saliha hocamız için. Cenazesinde falan bulunamadık. Nasip olmadı. Rabbim nasip etmedi. Hani İstanbul'daydık biliyorsunuz. Sizlere de duyurmuştum. Ben şimdi kek yapacağım arkadaşlar. E, Arzularla işte Aslılarla falan böyle haberleştik. E, dedik taziyeye gidelim. Arzu'ya demiştim. Arzu bana demişti Yeliz'cim giderseniz hani benim de haberim olsun. Zaten Saliha hani birçok arkadaşımız da kurstan arkadaştı. İşte yani elimiz boş gitmeyelim dedik. E, Salih hep bana şey diyordu. Yeliz'cim benim kekim senin kekin gibi olmuyor diyordu. Hani Cengiz abi de hani çok seviyordu.
Ay, Cengiz abi işte Ali ile beraber burada çalışıyordu Bafra kadrosunda. Şimdi Samsun'da çalışıyor. Ee, işte yenge senin kekin çok güzel oluyor falan diyordu. İşte misafirliğe gittiğimiz zaman da ya da onlar bize geldiğinde Salih diyordu. Kız benim kekim senin kekin gibi olmuyor diyordu. Rabbim rahmet eylesin. Mekanı cennet eylesin. Ee, şimdi işte arkadaşlar arasında haberleştik öyle. Allah izin verirse gideceğiz. Yani şimdi çıkardım böyle şekerimi, çırpma kabımı falan çıkardım. Kek çırpacağım arkadaşlar. Elimiz boş gitmeyelim. Çocukların da hani böyle birazcık hani gönlü olsun istedim. Üç tane evladı kaldı arkada. Öyle işte arkadaşlarım, hayat çok acımasız. Hayat acımasız. Kimin başına ne gelecek, ne yaşanacak, hani neler göreceğiz, neler yaşayacağız hiç belli değil. Rabbim e, hakkımızda hayırlı yazılar yazsın. Her şeyin hayırlısını versin. Rabbim genç ölüm nasip etmesin. Arkamızdan da böyle hayır duaları edecek, hayır işleyecek evlatlar, arkadaşlar bıraksın. Hani bırakmayı nasip etsin Rabbim inşallah. Gerçekten o kadar üzgünüm ki. Yani öyle inşallah kekim de hani güzel olur bu kadar üzüntüyle kek. Hani böyle mutluluk, e, sevgiyle yaparsanız çok daha güzel oluyor falan filan deniyor ya. Ali'yi de yumurta almaya gönderdim. Yetiştirebilirsem bir tane böyle poğaça gibi bir şey yapacağım. Şu kekimi ben bir çırpayım. Kusuruma da bakmayın. İşte hayat güldürüyor, ağlatıyor. Her şey bizim için hayatta. Ellerimi yıkayayım, başlayayım, kekimi yapayım. Ondan sonra da artık e, poğaçanın hazırlığına girişeceğim. Öyle işte arkadaşlar.
Keki fırına sürdüm. Şöyle hemen hızlı bir poğaça hamuru yoğurdum arkadaşlar. Mayasız poğaça. Şöyle bol peynir ve maydanozu da içine ekliyorum. Birazcık daha yoğurtup şekil vereceğim ve fırına süreceğim.
Şöyle poğaçalarımı şekillendirdim. Üstüne yumurta sarısının içerisine e, pekmez damlattım. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Şöyle bıçaklarla, pardon bıçakla üstüne şöyle çarpılar, artılar yapıyorum. Şöyle pişerken çok güzel bir şekilde görüntüsü olsun diye. Gerçi şey de yapabiliyor. E, şekilsiz de kabarabiliyor. Şöyle birazcık görüntü vermek istedim üstüne. Birazcık da susam serpiştireceğim. Mayasız poğaça zaten hemencecik kabaracaktır arkadaşlar. Şöyle hemen yumurta, e, pardon susamları da serpiştireyim üstüne. Kafam dağıldı benim iyice bu akşam. Şöyle susamlarını da döktüm. Kekimin pişmesini bekliyorum. Hemen fırına süreceğim arkadaşlar. Kekim pişti. Hemen kekimi şöyle alıyorum.
Ve poğaçamı sürüyorum arkadaşlar. Ah, çarptım. Şöyle. Artık kekimi ters çevireceğim. Tabağa alacağım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir alalım bakalım. İçine de bol Hindistan cevizi ekledim arkadaşlar. Altına üstüne de susamla kapladım. Şöyle. Bakın. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Böyle bol susam serpiştirdim. Kalıbın üstüne de, yanlarına da, içine de, her yerine. Şöyle poğaçaları da fırından çıkardım. Tabağa aldım. Birazcık soğusunlar diye birazdan böyle poşete geçireceğim arkadaşlar. Çok da güzel oldular. Yani güzel görünüyorlar. Kekim de burada hazır. Ben de şimdi hemen üstümü giyinmeye gidiyorum. Birazdan çıkacağız. Beyler önden indi. Cansucuğum hadi gel. İniyordum az daha seni bırakıp. Caner'le Ali indi. Biz de şimdi arkadan iniyoruz arkadaşlar. Gidelim taziyemizi yapalım canım arkadaşım. Rabbim rahmet eylesin. Saliha Karşıyaka. İsmiyle beraber dua ederseniz, ruhuna bağışlarsanız çok mutlu olurum. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Rabbim bütün ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin inşallah. Rahatsızdı arkadaşlarım. Tedavi görüyordu. Ee, değişik bir o illetten e, hastalığı vardı akciğerlerinde. Ama böyle kemoterapi alınmayan bir hastalıktı. İlaç tedavisi görüyordu. Öyle işte daha önce soranlar olmuştu da cevap verememiştim. Ee, ona cevap vermek istedim. Böyle söylemek istedim. İki tane de evladı tıp fakültesi mezunu arkadaşlar. Bir tane küçük çocuğu da Caner'le beraber işte. Gözü arkada kaldı Saliha'cığımın. Diyordu ki tam böyle torun bakacağım, büyüteceğim zamanda Yeliz çok üzüldüm falan diyordu işte. Rabbimin yazgısı. Bizim başımıza neler gelecek hiç bilmiyoruz. Gidelim bakalım.
Biz evimize geldik güzel arkadaşlarım. Üzüm de benim yanıma geldi. Heh. Anne üzülmüş mü? Anne ağlamış mı? Ha? Bal çocuk. Annesinin bebeği. Annesinin bebeği. Oo, can can. Allah'ım sevdiğimiz hiçbir şeyin acısını göstermesin arkadaşlarım ya. Gerçekten çok zor. Çok acı. Rabbim sabır versin. Geride kalan sevenlerine, evlatlarına, eşine sabır versin. Saliha'cığımın. Andık, andık, andık. Güzel şeyler konuştuk, ağladık, söyledik.
Çok acı. Ölüm çok acı arkadaşlar. Geldik gideceğiz. Çevremizde hayatını kaybeden arkadaşlarımızın işte son gününü görüyoruz. Ama bizim ne zaman, bizim başımıza ne zaman ne gelecek bilmiyoruz. Hep diyorum ya, o yüzden böyle hep iyi insan olmaya çalışmak lazım. Gönüllere dokunmaya çalışmak lazım. Kırmamak, incitmemek lazım. Lazım da lazım. Güzel olan her şeyi yapmak lazım arkadaşlar. Yani dünya o kadar boş, o kadar boş, o kadar boş ki mezarını gördük, son halinin fotoğraflarını gördük. İnşallah mezar üstüne de gideceğiz. Yat annem, yat annem, yat bal çocuğum. Sizi de çok seviyordu Saliha teyzen ya. Diyorduk Saliha sana verelim diyorduk. Yok yok diyordu. Tarık çok seviyordu. Bize gelince çok seviyordu bu minnoşları. Ah Saliha'cığım, mekanın cennet olsun. Bütün ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun inşallah güzel arkadaşlarım. Üzümü yatak odasında bıraktım, geldim arkadaşlar. Yani gerçekten çok e, acıydı hani böyle evine gidip de onu görmemek. Son günlerini, son fotoğraflarını görmek, mezarını görmek. Gerçekten hayat o kadar boş, o kadar boş ki o kibirle, o egoyla gezen insanlar, o burnu havada olan insanlar, param pulum var diye kendini bir şey sanan insanlar, hiç ölmeyeceğini düşünen insanlar. Böyle onları gördükçe o kadar çok üzülüyorum ki arkadaşlar. Yani hani küçük dağları ben yarattım havasında olan. Hepimizin gideceği yer iki metre mezar, iki avuç toprak, bilmem kaç metre kefen. Hepimizin sahip olduğu şey bu. Yani hepimiz eninde sonunda az da yaşasak, çok da yaşasak mekanımız kara toprak yani arkadaşlar. Bilmiyorum hani kibir en sevmediğim şey. Ego, hani böyle burnu havadalık en sevmediğim şey. Rabbim hepimizi yaratmış. Hepimizi eşit yaratmış. Biz sonradan böyle kendimizce böyle bir kibirleniyoruz, bir gururlanıyoruz, bir egolanıyoruz. Bir havalanıyoruz böyle sanki hiç ölmeyecekmiş gibi. Vallahi Allah'ım kibirden, egodan, böyle burnu havadalıktan esirgesin, korusun hepimizi diyeyim arkadaşlar. Gerçekten hani hiçbir şeye sahip değiliz. Yani hiç hiç sadece hani bir canımız var, o da Allah'ın zaten. Ne bileyim, Rabbim güzel insan olmayı, güzel e, evlat olmayı, güzel eş olmayı, güzel anne olmayı, hani Allah'ın bize verdiği vasıfları, her şeyi güzel bir şekilde yapmayı ve imanlı bir şekilde emanetimizi de teslim etmeyi nasip eylesin. Genç ölüm gerçekten çok zor.
Yani biraz ağladık, biraz güldük. Kızıyla beraber, Sena ile beraber oturduk. Dedim Senacığım hani bir şeye ihtiyacın olduğunda lütfen dedim hani teyzen gibi görürsen. Her zaman dedim hani bir telefonun yeter, elimden ne geliyorsa yapmaya hani her zaman hazırız dedim. Ondan sonra işte annenin yerine artık seni koyuyoruz dedim. Arzu, Aslı, Reyhan hep beraber gittik. Annenin yerine seni koyuyoruz artık dedim. Öyle konuştuk işte arkadaşlar. Yani Cengiz abi de bizimkilere şey dedi hani eşinizin kıymetini bilin vallahi kardeşlerim dedi. Gittiği zaman anlıyor insan, çok koyuyor insana dedi. Biz de öyle işte teselli etmeye çalıştık yani hani hepimiz hepimiz gideceğiz. Hiç kimse kalmayacak. Hiç kimse yani bu dünya kurulduğundan bu yana herkes belli bir süre doğdu, büyüdü, yürüdü, yaşadı ve gitti. Biz de gideceğiz. Rabbim hayırlı yaşamayı, hayırlı ölmeyi nasip eylesin. Çok başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yani sizin de bildiğiniz şeyler zaten bunlar. Ama dediğim gibi hani Allah herkese güler yüzlü olmayı, iyi insan olmayı nasip etsin. Cennet, cenneti kazanmayı nasip etsin diyeyim. Ne diyeyim arkadaşlar? Çok çok böyle hani kötüyüm. Çok bu, bu halde de karşınızda durmak istemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah e, güzel videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hayatın acı gerçeğini de bir kez daha bugün tekrardan yaşadık. Ya hep görüyoruz da işte arkadaşlar. Aldanıyoruz dünyanın telaşına. Neyse öpüyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.